Hello Mine ve akrabalarının beşinci bölümüne hoş geldiniz. Uzun bir aradan sonra tekrardan bu seriye geri dönüş yapmış bulunmaktayım. Eğer bu videoya yüz elli bin like gelirse Efekan'ın okulda bir gününü çekeceğim. O yüzden yüz elli bin like yapmayı unutmayalım. Ayrıca biliyorsunuz şu anlık üç milyon hedefimiz var ve şu anda yaklaşık iki nokta altı milyonuz. O yüzden sizden ricam, beni izleyip hala abone olmayanlarınız varsa mutlaka abone olsunlar. Çünkü üç milyona doğru hızlı bir şekilde yükseliyoruz ve daha da <laughs> daha da hızlı bir şekilde yükselmemiz lazım. Artık gerçekten bu kanalı üç milyonda görmek istiyorum. Yani siz istemiyor musunuz? Bence istiyorsunuzdur. O zaman lafı hiç uzatmadan direkt videoya geçiyorum. üç, iki, bir, geç!
Ödev yok, ses yok, gürültü yok. Daha da önemlisi temizlik ve akrabalarım yok. Bugün bütün gün dinleneceğim. Ay şom ağzımı.
Kız Mine kapıyı aç.
Ya anne açmasak belki çalıp çalıp giderler.
Aa saçmalama, aç şu kapıyı.
Geldim.
Sürpriz!
Aa Sena, senin burada ne işin var? Çok özlemişim seni.
Ben de seni çok özlemişim kızım. Ankara'dan bir haftalığına geldim, gelmişken de sizi görmeden edemedim.
Beni de özledin mi Mine abla?
Ne? Sen nereden çıktın?
Ay sorma, ben de istemedim de bizimki okula başlayacak, şu sıralar çok huysuz. Annem de bu huysuzluğuna katlanamayınca benimle birlikte gönderdi.
Aa küçük velet okula mı başlıyor? O zaman bu videoya en az yüz elli bin like gelirse Efekan'ın okulda bir gününü çekeceğiz.
Ya okula gitmeyeceğim.
Efekan büyüdün artık.
E hadi geçin içeri.
Ne giderim?
Ay Senacığım ne iyi oldu seni görmek. Söyleseydin de Muzaffer de gelseydi.
Ya annemle babamın bir işi varmış. Zaten biliyorsun Ankara'da okuduğum için İstanbul'a gelmişken sizi görmeden yapamam dedim.
İyi yaptın ya, çok özlettin kendini. Ankara güzel mi?
Yani Mineciğim aileden uzak olunca güzel olabiliyor.
Aysel teyze, annem göndermek istemiyordu. Ablam resmen evden kaçtı.
Sussana sen.
Aa çok ayıp ama Efekan. Sonra ne oldu?
Sonra?
Anne, ayıp ama ya.
Ay tamam tamam. Senacığım isterseniz bugün bizde kalın.
Ne? Bizde mi?
Ay bilemedim ki şimdi Efekan falan da olunca size rahatsızlık vermeyelim. Annem izin verir mi bilmiyorum.
Oo, bu bardak ne güzel lan.
Aa sen onu bana bırak canım. Siz eğlenmenize bakın. Bugün her şey serbest size.
Anne her şey mi?
Yatıya kayma partisi!
Her şey dediysek de bokunu da çıkarmayın.
Bok mu dedi o?
Madem bizde kalıyorsunuz o zaman bugün için yapılacaklar listesi hazırlamalıyız. Bir, Efekan'dan kurtulmak.
Ne? Hainler!
Şaka yaptım.
Bire yiyecek ve içecekleri yazalım.
Mantıklı. İkiye de karaoke demeliyiz.
Ya Mine sesim çok kötü.
Ya sanki benim sesim çok iyi Sena abla.
Abla deme.
Tamam Sena.
Benimki çok güzel. Film de izleyelim.
Korku filmi.
Bana uyar da Efekan varken nasıl izleyeceğiz?
Efekan'ın uyuma saati var. Efekan erken yatacak değil mi Efekan?
Hmm.
Siz öyle sanın.
Uyku demişken yatıya kalma olayının en önemli aktivitesini unuttuk.
Ne?
Tabii ki dedikodu ve sabahlamak.
Oo, hayatımda ilk defa sabahlayacağım.
Üzgünüm Efekan, bu planda sen yoksun.
Yapmazsan anneme söylerim.
Şimdi al bu parayı da git marketten bize bir şeyler al. Ben acılı Doritos istiyorum.
Ben de Pringles klasik.
What?
Gerçi sen gitmesen de olur.
Neden ki?
Asla bizim istediklerimiz değil, sadece kendi istediklerini alacaktı ondan.
Bir sürü şey oldu. Bir yumurta, bir yumurta daha. Bir tane büyük yumurta. Doritos bu muydu? Aa.
Bu acılı Doritos mu?
Benim için pörtlek mısır. Noodle, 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 noodle ve bardakta noodle.
Ha, o kadar noodle'ı ne yapacağız? Çocuk beni delirtiyor.
Ana! Yine salak salak ne aldınız öyle ya? Ben patlıcan yaptım, yiyeceğiniz mi?
Efekan'dan şansımız gülmedi, bari ana yemekten şansımız gülsün. Anneciğim sözünü hatırlatırım. Bugün her şey serbest demişsin, o yüzden patlıcanı kendine sakla, biz yemek sipariş ediyoruz.
Tövbe estağfurullah, iyi ki bir laf söyledik biz de. Zıkkım yiyin zıkkım. Böyle ev yemeği varken gidiyorsunuz boktan boktan yerlerden yemek yiyorsunuz. Tövbe estağfurullah, benim de ağzımı bozdurdular iyice ya.
Geldi. Teşekkürler. McDonald's gibisi yok.
McDonald's, McDonald's, McDonald's.
Evet canlar.
Bana ver, bana çok acıktım Mine abla.
Ayranın.
Ya ben kola istiyordum.
Bu da çocuk menüsü.
Ha? Bu ne be küçücük. Ben bununla doymam ki.
Bizimkiler büyüklere göre Efekan.
Oo, Quarter Pounder en sevdiğim.
Oh. Yavaş ye.
Bu ne? Ya bu ne be?
Gönderdikleri oyuncak.
Ne gülüyorsun dümbük?
Tamam, bir şey demedim.
Bitti bu. Doymadım. Ben demiştim doymam diye. Onu da yiyeceğim.
Ne yapıyorsun?
Efekan.
Dur! Yeme onu. Ya. Aç kaldım iyi mi?
Mine gel biz seninle bölüşelim.
Karaoke zamanı. Hani bensiz bir hiçsin, nefes bile almak zor derdin.
Ben senin her şeyindim yalan, yalan.
Gözün görmez başkasını, senle ben elmanın iki yarısı. Bir ömür boyu beraber yalan, yalan.
Şimdi gördüm gerçek yüzünü. Gün açan çiçekler gibiyiz. Yalan, yalan, ölene dek beraberiz. Yalan, ala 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 yalan, ayıramaz bizi hiç kimse.
Efekan. Yalan, yalan.
Yalan, ölene dek Yalla ala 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 dum dum.
Sena, hazır mıyız?
Hazırım.
Artı iki.
Artı iki.
Artı iki.
O?
Artı iki.
Artı iki.
Ya.
Artı iki.
Artı dört.
Artı iki.
Artı iki.
Ya.
Artı iki.
Artı iki.
Artı iki. Artı iki. Artı iki. Artı iki.
Artı iki. Artı iki. Artı iki. Artı iki. Artı iki.
Ya yeter ya, oynamıyorum.
Kuzular.
Aysel teyze ne zahmet etti. Biz yapardık ya.
Ay götüm çıktı. Bakın çok geç yapmayacaksınız, tamam mı? Hadi bakalım şimdi ben buraları yapıyorum. Güzel güzel yatın, tamam mı? Geç saate kaldığınızı görmek istemiyorum. Baban da zaten yukarıda yatıyor bak. Adamı da kızdırmayın ses çıkarıp, tamam mı?
Merak etme, geç yatmayacağız.
Evet evet biz de yatacağız birazdan zaten. Efekan da erken yatacak.
Ben de mi uyuyacağım?
Hadi bakalım Allah rahatlık versin.
Sana da sana da iyi geceler. Efekan, uyuma zamanı.
Sizi Aysel teyzeye söylersem görürsünüz.
Öyle mi? Ben annemi ararsam ne olacağını biliyor musun? Vallahi ararım şu anda, gelir alır seni.
Ya peki uyuyorum. Peki size kıçımı dönüyorum.
Aa, uyudu mu ne çabuk.
Ablalar sözünü böyle dinletirim yine.
O zaman şimdi korku filmi zamanı. İşte geldik asıl heyecanlı ana.
Ben hazırım.
Nasıl bir şey açayım? Paranormal olaylar mı? Çığlık mı?
Yoksa on üçüncü Cuma mı?
on üçüncü Cuma mı? Şu maskeli adam mı?
Hı hı.
Ay, çok korkunç diyorlar. Peki madem.
Ah Jack, seni gerçekten çok seviyorum.
Ben de seni bebeğim.
Ay, ne oldu Sena abla?
Dudakların neden bu kadar sert?
Korktun mu?
İnsanları çiğ çiğ yiye yiye bu hale
Bakamıyorum yine. Ne yapayım?
Ben de biraz gerildim çünkü.
geldi.
Ne yapıyorsun Efekan?
Şşt, ne oluyor orada?
Yok bir şey anneciğim.
Hala uyumadınız mı?
Tuvalete kalktım da ayağım kaydı, düşüyordum ama düşmedim, iyiyim, merak etme.
Bir daha ses falan duymayayım. Beni oraya getirmeyin.
Bana bak, sen niye hala uyumadın?
Sen sor diye.
Sordu ya zaten.
Ben sor diye dedim işte.
Salak bu çocuk ya.
Filmi izlerken sizi koruyacak birine ihtiyacınız var. O da benim. Başlat bakalım babalık.
Hadi gel gel.
Peki madem.
Film gecesini arkadaşlarımla çok yapardım ama en sevdiğim kuzenimle yapmak ayrı bir güzel
Onun kafasını patlattın. Ne yaptığına bir bak.
Sadece onun değil güzelim.
oluyor.
Hiç korkunç değil.
Seninkini de patlatacağım.
Şimdiye kadar sadece beş kişinin kafası koptu.
Jack, sana gerçekten inanamıyorum.
Saat sabaha karşı beşe gelmek üzere.
İçinden bir canavar mı çıktı yoksa?
Gün doğumunu izlemeye hazır mısınız?
İşte bizim ekip.
Benim zaten bir ekibim var. O da Genze. Ama sizle de gerçekten çok eğlendim şu an. Özellikle Sena'yla. Bizim eve güneş tam annemlerin balkonundan doğuyor. Emin olun gün doğumunu en iyi oradan izleriz.
Kızım kadın bizi uyuyor sanıyor, farkında mısın?
Sena, kırk yılın başı bizde yatıya kaldınız. Güneşi görmeden uyumak yok.
Risk budur bebek.
Pekan hadi.
Ne var be, geldim işte.
Uyuyan güzel. Sen de çirkin kral.
Efekan sen ne yapıyorsun?
Uyku ilacı tabii.
Onu nereden buldun?
Geçen bölüm hırsızdan çaldım.
Sorgulama. Konu Efekan olunca ben sorgulamayı çoktan bıraktım. Sandalyeleri taşıyın. Yok artık. Hadi gelin gelin. İlk defa gün doğumunu izliyorum. Çok güzel değil mi? Teşekkür ederim. Çok güzel bir gün geçirdim sayenizde. Mine merak etme, okulun ara tatillerinde her zaman geleceğim.
Oo, galiba güneşe bakmaktan gözüm kör oldu. Kendimi Sigma Boy gibi hissediyorum.
Ve Efekan, seni seveceğim aklımın ucundan bile geçmezdi ama...
Uyumuş.
Ay, ay.
Annemler.
Ne yapacağız?
Çabuk aşağı inmemiz lazım. Efekan uyan Efekan. P U B G P U B G P U B G. Annemler uyanıyor, koşun.
Oo!
Çabuk çabuk çabuk.
O ne kız? Allah. Aşağıdan da sesler geliyor. Uyandınız mı? Günaydın, günaydın. Ne bu ses sabahın köründe bu kadar?
Biz de daha yeni uyandık değil mi?
Teyzeciğim evet, yeni uyandık.
Sizin gözler niye bu kadar kızarmış? Yoksa tüm gece uyumadınız mı?
Ay yok ya. Çok uyumuşuz da ondandır.
Odada da bunu buldum. Birine mi ait? Kimin bu?
Şey, o, o. Benim parfümüm.
Parfüm mü? Allah Allah, ne değişik bir parfüm.
Hayır hayır, hayır koklama hiç gerek.
Ah.
Anne, kadın düştü.
Ne oluyor ya bu kadar ses sabah sabah? Ya bu kadın niye bayıldı? Ay sen...
Parfümü kokladı, çok sevdi ondan galiba.
Hayır, hayır, hayır.
Bayılacak bir kokusu varmış.
Oh, baba, Efekan ne yaptın ya?
Efekan!